Merhabalar. Sizlerle havuçlu patates kroket tarifini paylaşacağım. Havuçlu patates kroket tarifimizin malzemelerini sayalım. altı adet orta boy, yaklaşık yumruk büyüklüğünde patates. İçerisine iki tatlı kaşığı tuz koyarak patateslerimizi haşlıyoruz. dört adet rendelenmiş havuç, iki yemek kaşığı kadar ufak doğranmış dereotu, bir çay bardağı kaşar peynir rendesi, iki adet yumurta, fakat yumurtalarımızın akını ve sarısını bu şekilde ayırıyoruz. Sarılarını içine, akını da dışına kullanacağız. bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, altı yemek kaşığı, silmeden biraz daha fazla olacak bu yemek kaşıklarımız, un, iki çay bardağı galeta unu, iki çay bardağı yine unumuz var dışı için, iki su bardağı kadar da kızartmak için sıvı yağımız var. Şimdi önce iç malzemelerimizi bir araya getiriyoruz. Haşladığımız patateslerimizi bir kaba alıp iyice eziyoruz. Tamamen püre haline getiriyoruz. Püre haline getirdiğimiz patateslerimizin içine şimdi yavaş yavaş malzemelerimizi ilave ediyoruz. Havucumuzu, dereotumuzu ve kaşar peynirimizi içine döküyoruz. Yumurtamızın sarısını sadece içerisine alıyoruz. Kimyonumuzu ve karabiberimizi içerisine alıyoruz. Ve altı yemek kaşığı olan unumuzu içerisine alıyoruz. Bunları iyice birbirine geçene kadar harmanlıyoruz. Diğer unumuz, galeta unumuz ve yumurtamızın akı kızartırken kullanacağımız malzemeler. İçine koyduğumuz malzemelerle iyice harmanlıyoruz. Tamamen birbirine geçmesini sağlıyoruz bu malzemelerin. Evet, patates harcımızı güzelce yoğurduk. Bütün malzemeler birbirine karıştı. Ben az önce de söylemiştim ama yine vurgulamak istiyorum. Tuzunu haşlarken içine attığım için ekstra tuz atmadım. Gerekirse siz ister içine haşlarken atın, isterseniz harcı karıştırırken. Şimdi patates harcımızdan şu şekilde parçalar, bir ceviz büyüklüğü kadar parçalar alıp uzun olarak bu şekilde şekil vereceğiz. Bunların hepsini hazırlayacağım ben. Daha sonra kızartması kolay olsun diye. Şu şekilde şekil verip daha sonra da kızartma işlemine geçeceğim.
Köfteli harçlarımızın bir kısmını yaptım çünkü üst üste koymak istemedim. Yapışan bir harç bu. Şimdi diğer hazırlıkları size anlatmak istiyorum. Yumurta aklarımızı böyle geniş bir kaba alıp iyice çırpıyoruz. Tamamen e, sıvıya yakın hale gelecek ki rahatça bulayabilelim malzemelerimizi diye. Akımızı çırpacağız ve daha sonra kızartma işlemine geçeceğiz. iki su bardağı yağımızı tenceremize aldık. Yağımızı kızdırdık. Yalnız bunları e, çok harlı ateşte değil, orta dereceli, kısığa yakın orta dereceli ateşte pişirmeliyiz ki içleri de pişsin. Çok çabuk dışları kızarabilir yoksa. Şimdi kroketimizi önce normal unumuza buluyoruz. Daha sonra yumurta akımıza buluyoruz. Daha sonra da galeta unumuza buluyoruz. Biraz üstlerinden basık yaparsanız daha güzel kızaracaktır. İçleri de daha kolay kızaracaktır. Galeta unundan sonra yağımıza bırakıyoruz. Kızaran kroketlerimizi bu şekilde tavamızdan alıyoruz. Dediğim gibi kısık ateşte biraz uzun süreli pişirelim ki içlerinin de piştiğinden emin olalım. Şöyle güzel altın sarısı bir renk almaları gerek hepsinin. Havuçlu patates kroketimiz şu anda servise hazır. İstediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.